Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi minecraft pardon Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Yanımda yine gördüğünüz gibi Malsuk Sasuke var, pardon arkadaşlar.
Hoş buldum, hoş buldum ben de Naruto.
Arkadaşlar Sasuke gel yanıma.
Evet.
Bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi Nether'e gideceğiz.
Geleyim Naruto.
Nether mi söyleniyor bilmiyorum da burayı biz mor dünya söyleyelim.
Mor dünyası değil mi Naruto?
Aynen.
E tamam öyle diyelim Naruto.
Sasuke gel bir yanıma.
Bir saniye Naruto, bir saniye bir saniye geliyorum.
Gel bir yanıma.
Heh, geldim Naruto, evet.
Şimdi bak. Sende e, zehir var ya.
Evet, yok ki bende, evet.
Bak şimdi zehir var, zehir. Bak şimdi sana bunu atayım, attım sana.
Ee,
Bak gel bir.
hangisi?
Bak. İç bunu.
Ee,
İç bunu. At bana. Bak. Bunu öğrendim ben yorumlarda. Tam o, o, o sende kalsın.
ne oluyor bu?
O kova oluyor. Sana süt getirdim inekten, içtin, zehrin gitti. Atma geri zekalı hadi.
Nasıl içeceğim? Su nasıl içeceğim su?
Ne? Su içilmiyor geri zekalı.
Su içmek istiyorum. Hmm.
Arkadaşlar bugün nereye gideceğiz biliyorsunuz mu? Evet evet biliyorsunuz biliyorsunuz.
Ne diyorsun lan Naruto? Ay. Naruto meşale atsana bana.
Sasuke.
Efendim Naruto.
Bana acil şey bul.
Ne?
Meşale dur bulu yaparım şimdi sana da meşale. Aa bizim şeyim kömürümüz hiç yok neredeyse.
Abi gideriz şimdi bir sürü lootlarız Naruto. Ne oldu lan?
Sülalene bak, hepsi ateşe gidiyor bir de. Gitmeyin lütfen.
Nerede lan söyle engellerim belki.
Hayır dur. Gelmen lazım. Aşağıya düştüm. Hayır ya lütfen gitmesin.
Ha, şurası mı?
Lütfen ya. Neyse Allah'tan fazla bir şey yoktu da demir setim vardı. O hallolur.
Tamam bende var o ya bir tık. Demir setse sıkıntı yok. Başka ne vardı?
Bir de kazma.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Atlayayım mı lan oraya?
Yok Naruto ya sakin sen.
Dur bir daha atlayacağım.
Dur dur şeyle giderim ben.
Dur su ile gitme ha.
Bu suya gitmeyeceğim. Kazarak gideyim mi Naruto?
Yo yo dur bir daha atlayacağım ben.
Ne gerek var lan?
Gram umurumda değil, bir daha gideceğim.
<clears throat>
Şöyle atlasak. Tamam. Hayır. Aa karşıda.
Oha.
Allah kahretsin ya. Sasuke gelsene yanıma acil.
Niye?
Acil su dök gel. Su dök.
Ananı avradını bekle.
Su dök.
Aa creeper var. Ananı Naruto burası fena. Ananı avradını.
Oğlum su dök, su su var ya su.
Ben sıkıştım şu an. Bekle bekle.
Ya bak şu an gelirse yanıma çok iyi şeyler yaparız da.
Tamam bekle bekle bekle. Gel lan buraya.
Gel gerizek. Abi.
Ya gelemiyorum ki lan Naruto. Neredesin sen?
Ya bak aşağıdayım ben.
Yine başlama ya. Yine başlama Allah aşkına Naruto.
Ya Sasuke eşyalarım gidecek. Bak aşağı su dökeceksin geleceksin. Bu kadar kolay.
Tamam tamam geleyim aşağı. Ne yapacağım ki aşağı? Tamam geldim.
Ya duvara atladın mı? Hayır gelme gelme. Dur. Gel bir gel gel gel.
Ha burada elmas var.
Aşağıda bir tane zombi var.
Alayım şunları bekle.
Al eşyaları.
Bunları alayım sana. Evet.
Şimdi suya atlaman lazım. O eşyaları alman lazım, suya git bak. Çok yanlış yere attın. Helal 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 adamsın. Gel aşağı.
İyi.
Ya Sasuke atacağın şeye sokayım ya. Neyse gitti bütün eşyalarım. Öldürüyorum kendimi evet.
Yemin et.
Yanlış yere attın. Sana benim taraftan geldi. Neyse çık çık. Kömürleri al çık.
Yemeğim yok mu benim ya?
Var var, getirir mi yemek? Bir sürü yemek.
Şu an yanımda yok.
Ben dur getireceğim.
Sasuke sen iki dakika ağaç kırsaydın keşke ya.
Tamam kırayım.
Kırsana bak solunda direkt. Oha ışınlandı. Ha yok.
Kaç tane?
Ya bir ağaç kır yeter. Bir iki üç tane. Şimdi arkadaşlar şöyle yapacağız. Şunu şöyle. Şöyle yapsak değil mi? Sonra hayır ya lütfen olmasın.
Ne oldu lan Naruto?
Ha neyse neyse dur yaparız. E başka ne lazımdı? Tahta mı? Tahta getirsene hızlıca.
Tamam getirdim getirdim getirdim.
Ha, obsidyenleri al. Obsidyen, elmas. Başka kitap var.
Kaçma kardeşim, seni de keseceğiz.
Oğlum.
Elinde sınırsız yemek var Naruto.
Kaç var? Hepsini almasaydın ölebiliriz.
Rahatla bak.
Bak burada kimseye vurmuyorsun, tamam mı?
Tamam.
Kimseyi vurmaman lazım.
Oy başım da döndü tamam.
Ay ne oluyor? Ay dur dur oynama, fazla oynama. Ay ay gel.
Aa, seslere bak lan.
Gel benimle gel. Ay oğlum burada önemli şeyleri bilmiyoruz ki ya.
Oha.
Bak şu ilerideki ışıkları alabiliriz ha.
Durun be Naruto.
Ay ölüyordum. Hayır hayır hayır. Bir saniye bir şey. Ama burada su kullanılmıyor değil mi? Sasuke sende su var değil mi?
Evet.
Bir atsana yere. Ha aynen.
Ananı avradını.
Dur. Şu ışıkları bir alalım öncelikle.
Şu ışıkları bir alalım öncelikle.
Ne oluyor bunların Naruto?
Aa alın. Aa alınıyor.
Nasıl lan? Vurursam bir şey olur mu Naruto?
Ölürsen mi?
Vurursam.
Hayır uyuma sakın, buraya yatağa koyma.
Uy, vurursam vurursam.
Ha vurma, kimseyi vurma.
Tamam.
Neyse bu bunlar yeter.
Oo, gidiyordu bak.
Gel bir.
Kalkanı nasıl çalıştıracağım?
Arkaya shift'e basacağım.
Neredesin? Neredesin?
Ananı avradını.
Neredesin? Ananı avradını. Bu ne lan öyle? Az kalsın vuruyordum ha yanlışlıkla.
Ay hayır hayır. Ya git. Ölüyorum.
Kaç kaç.
Işık naruto söyleyeyim.
Oğlum ateş git artık.
Elinle elinle gidebiliyor.
Kaç ondan kaç. Ya onu var ya, salsana bana ya. Shift'e bas Sasuke, shift'e bas sana geldiğinde. Bana at şerefsiz, bana at. At bana at. <gasps> Vur onu, vur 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 vur.
Vurayım mı?
Bu bunları vurabilirsin.
Ananı avradını. Lan ben nereye düştüm? Lan burası iyi, gel. Gel gel. Tek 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 gelin lan bana.
Ya vursana bir.
Buralar saygılar yok.
Vur şerefsiz. Abi iğrenç yere doğmuşuz ya.
Çok kötü lan burası. Ne yapacağız lan naruto burada? Gel gel. Abi yok gelmiyor. Kaçıyor benden. Ananı avradını hayır.
Ölme sakın.
Hayır hayır hayır. naruto kaçalım. naruto kaçmamız lazım.
Gel yanıma, kim vuruyor seni ya?
O bağıran.
Onun beynini şey yapacağım, nasıl kaldı? Bana bak bana. At.
Neredesin?
At. Geri zekalı ya.
Kaçıyorum ben naruto.
Tamam vurdum, aptalı vurdum, gel.
Bitti mi?
Bitti o.
Neredesin?
Bak. Bu tarafta bak, arkanda.
Kalkandan göremiyorum ki ben.
Bak solundayım.
Tamam bakayım.
Sağındayım, sağında. Bak bak soldayım şimdi.
Tamam gördüm.
Tamam.
Gördüm gördüm. Tamam direkt karşındayım de. Abi yok istediğimiz şeyi bulamadık.
Yo bir kere daha başka yere kurarız.
Kaç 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 kaç.
O, oradan atlayabilir misin?
Atlarız tabii kardeş. Eski Minecraftçılardan Sasuke mi kaldı? Kim kaldı?
Ananı gidiyordum.
Hadi.
Gel gel, ben hızlıca buradan gideyim de altıma sıçtım korkudan. Gel.
Yok mu vurup kaçmamız?
Yo yo yo, hepsi gelir. Hepsi bizim dünyaya da gelir.
Hmm. Oraya gelsinler abi.
Bak gelmişler. Okul. Oğlum.
Gel lan köye gel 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 gel. Köye diyorum ya gel buraya bir girelim keyfimiz yerine gelsin gel gel.
Gel Sasuke, uyumadan burayı bir kıralım bence.
Nereye kıracağız ki lan mal naruto? Uyuyalım bir gel.
Bence uyumadan ne, neyse ya.
Oy tamam.
Ay arkadaşlar yani bugün çok kötüydü. Çoğu yeri inşallah editör keser. Ben beğenmedim.
Yok yeter ya. Arkadaşlar yani e, biz zaten editör gösterir orayı bir kıtık yani fazla göstermez. Gittik oraya istediğimiz şeyleri bul.
Biz gittik oraya, iğrenç.
Hayır bazen şey oluyor ya böyle dümdüz şey oluyor.
Ya kule kule biliyorlar oğlum.
Bir, bir de kule kule arkadaşlar içinde de kutunun içinde de eşyalar oluyor. Ha, biz öyle bekliyorduk ama öyle çıkmadı. Yani aradık fazla aradık bulamadık. Sıkıntı yok arkadaşlar. Ee, şimdi orayı kırıp bir daha gideceğiz. İnşallah bu sefer yani gelir adamlar ya. Bir şeyler olur yani.
Bunlar niye bir level?
Gidelim.
Oynuyoruz ki.
Soldan mı sağdan mı sence?
Sol boş ya. Sağdan gidelim bir.
Vallahi bulduk.
Yemin et.
Yemin ederim.
Değil mi? Nereden biliyorsun?
Bulduk bulduk. Bak arkamıza bakarsan anlarsın.
Ne kadar kaldı?
Hani çok az.
Geldim. Burası mı?
Bak. Evet.
Böyle mi oluyordu lan?
Evet.
Bakayım bir. İnşallah budur Naruto öldüreyim.
Ona vur. Hayır, bunlara vurdun mu?
Ay vurmadım.
Ha, bunları vuracağız. Ama vurma şu an, vurma.
Ne vuracağız?
Sasuke gel benimle bir.
Geldim ben buraya.
Hayır hayır hayır, sana geliyorlar.
Bunlar farklı bu arada.
Evet işte onu diyorum. Bunları vuracağız, gel benimle. Koruma da korumanı. Tamam gel. Yukarı çık, yukarı çık. Taşın var ya.
Evet.
Çık biraz.
Yok kalmadı ki bende taş.
Hiç mi?
Hiç yok.
Al şunu. Ya var ya. Bunu nasıl bir şey yapacağım ya? Bir dakika.
Ateş atan var Naruto, dikkat et.
Bunu tam, tam ekran nasıl yapacağım?
Oy ananı avradını. Ateş atanlar var Naruto. Oha, bunlara çatışacak mıyız?
Hayır hayır.
Kalkanı takma vakti.
At artık at.
Arkadaşlar bir saniye bir saniye. Arkadaşlar ee, biz gördüğünüz gibi yani yani evcil keser de yemin ederim çok çok uzun uğraştık yani, var ya enerjimiz düştü yani, dedik bulamayız falan.
Uzun uğraş sonucu.
Ama sonunda bulduk arkadaşlar yani ara, aradığımız buydu. Yani güzel arkadaşlar, şimdi bir sürü eşya falan bulacağız. Siz rahatınıza bakın.
Sasuke gel.
Oyna Naruto.
Sasuke şu zombiler hariç, tamam mı? Domuz zombiler, her şeyi vuracağız.
Şeyi kapatsana Naruto. Git ayarlara gir, şeyi kapat.
Bak. Neyi?
Ayarlara gir. Hani şey vardı ya, arka, e, arkadaşına vurma.
Neyi?
Onu kapatalım ya.
Onu bilmiyorum ki kapamayı. Ay dön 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 dön.
Nasıl bilmiyorum.
Dön onu bir deneyeyim. Dön.
Tam döndüm. Dene onu hemen.
Sıktılar kalkanıma geldi Naruto. Ben koşuyorum bur buradan. Bana geliyor ikisi de. Naruto sen arkadan arkadan gel oğlum.
Şey diyeyim mi? Ölebilirim, ölebilirim. Bana gelmen lazım.
Yemin et.
Vallahi.
Ne oldu lan?
Zehirlendim oğlum. Gel bana.
Koşuyorum. At lan hadi. Hadi atın lan. Tam kalkanıma gel. Aha yanıyorum ben. Neredesin Naruto?
Tamam, bunu da vurdum.
Geliyorum.
Gel. Kim? Oğlum hiç mi çıkmaz lan?
İyi, ne yapacağız şimdi? Çıkmıyor kutu, çıkmıyor bu sefer.
Kutuyu boş ver, gel ya. Şuraya gidelim mi bence? Hayır, gel.
Allah Allah arkadaşlar ne yapacağız şimdi biz?
Şimdi bunları bir vuralım. Tamam, helal.
Şu mal işte bak şu.
Çok, bo çok boş ya. Çok boş ya. Tamam, burası boşmuş, tamam.
Tamam güzel. Burası boş.
Gel, şu sarılar var ya, bizim için önemli.
Evet. Vuralım mı?
Vuracağız tabii ki.
Sarılar çerez ya, sıkıntı yok. Gel gel. Ne, ne gerek var lan?
İşimize yarar o. Daha işimize yarıyor o.
Nasıl boş bir şeysin Naruto sen?
İşimize yarar onun şimdi bu.
Ne işinize yarar Allah aşkına, kendini Minecraft oyuncusu mu zannediyorsun?
Salak mısın sen?
Kır lan ki.
Ya.
Tamam kır kır kır, ne gerek var Naruto? E ne yapacağız şimdi?
Gel. Oğlum binayı bulamadık ki daha doğru düzgün. Ananı avradını ya.
Sıkıntı yok, gel ananı. Ben öleceğim şimdi.
Hayır hayır hayır. Hayır. Öl ölme.
Lan öleceğim.
Kaç kaç.
Vur ananı, vur Naruto ya.
Ya ama beni de vurdu.
E vursana Naruto.
Beni de vurdu.
Ay ananı avradını. Yemin et.
Gider miyiz bir daha valla?
Aa.
Gidelim mi hızlıca?
E gidelim de Naruto, nereye gideceğiz ki şimdi?
Sasuke bak gel yemek al.
Yemek alalım ay, yemek alalım bir. Ay mallar.
Tamam gel bir gel gel.
Ulan acele ettik boş boşuna. Ha şurası şu tarafta değil mi?
Neyse gel gel gel.
Şu sol tarafta.
Ben de bir gelsen aslında Sasuke.
Tamam neredesin? Artık gelme vakti.
Bak solun gördün mü?
Tamam geldim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi talihsiz olaylar yaşadık ve yani yüz kere falan öldük. Ama lootumuzu almaya gidiyoruz. Hiç pes etmeyeceğiz. Gram da pes etmeyeceğiz. Hepsini halledeceğiz. Koşuyoruz ki. Ananı avradını.
Bakmayın, bakmayın. Bakma!
Öl ya, ona çarp.
Aa, onlar, onları vuracak lan. Çatıştılar valla. Hadi gidelim hadi.
Gel.
Gidelim gel.
Buradan sola gitmiştik değil mi? Aynen gel.
Tamam. Buluyoruz ki arkadaşlar yaklaşıyoruz. Yaklaşıyoruz eşyalarımıza. İnşallah kaybolmamıştır.
Oğlum sağdan mıydı acaba ya?
Sağdan diyorum işte Naruto, soldan değildi.
Şimdi o zaman gel dönelim.
Allah Allah. Şimdi diyor benden mi iyi biliyorsun? Şimdi diyor gel dönelim.
Ananı yapma yapma lütfen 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 lütfen. Tamam kaçtım ben. Ya.
Aa.
Ciddi misin oğlum?
Atlayarak gördüm.
Sen niye atlıyorsun?
Yemin ederim atlayarak gördüm. Abi yani canım full Allah'ın malı.
Sen kal.
Nasıl olur ki ya öyle?
Kal orada.
Nasıl olur abi?
Ne?
Tek bırakamam kardeşim seni.
Kal orada, kal kal. Bir bulayım.
Ya sana şey diyorum işte Naruto salak, kaydı kapat. Gidi bak kaçıncı eksideyiz, kaçıncı yöndeyiz. Gel gidelim ya rahat rahat. Alırız sonra videoda biraz e, geliriz eve. Orada bir tık evimize şey yaparız, düzenleriz. Ondan sonra videoyu bitiririz işte Naruto. Niye uzatıyorsun ki?
Seni hiçbir lootunu alamadım ben ha.
Al al al.
Alamadım. Hepsi yandı.
Yemin et.
Valla.
Ananı avradını hayat. Ulan siz ne yaptınız lan bize şerefsizler.
Harbiden ya. Bak <laughs> ben seni de kaybettim şu an. Nereden geldim oğlum ben?
Evimize nasıl geleceksin? Ben yine öldüm. Ben evde bekliyorum ya. Ulan aga be. Ulan hayat.
Aa!
Ne oldu lan Naruto?
on elmas yanımda.
Naruto. Ne?
El, on elmas var yanımda.
Yemin et.
Allah çarpsın.
Naruto eve gel Naruto.
Yemin et.
Bak yemin ederim eve gel Naruto.
Ee,
Bak sana söyleyeyim mi ne yapalım bak. Planlayalım bak arkadaşlar. Şimdi bulutları gitsin, sıkıntı değil. Biz ne yapacağız? Gideriz bir tane şeye, madeni Naruto. Gireriz.
ee.
Ee, neydi? Taşımızı falan her şeyimizi kasarız. Şimdi elmastan bize...
Bence bak burayı burayı editör, tamam mı? Editöre söyleriz burayı max şey yapsın. on dakika, tamam mı?
Evet.
Kaydı kapatırız şimdi ikimiz de.
Evet.
Bakarız konuma falan, her boku öğreniriz. Yapalım iki dakika maden. Ondan sonra ananızı bak zombiler.
Evet.
Ondan sonra yargı. Yargı da alacağız.
Tamam, elmaslar gelsin buraya bir.
on elmas mı?
On elmas gelsin az değil Naruto söyleyeyim.
Biliyorum.
Tamam, on elmas gelsin. Aga be hayat ne yaptın lan bize?
Vallahi ya. Vallahi yordu bizi ya.
Oğlum hiç gerek yoktu ya gitmeye Naruto.
Gerek yok ya gitmeye Naruto.
Yok oğlum, orada güzel şeyler var diye biliyorum ya.
Ya kardeşim işte yokmuş.
Geldim.
Geldin mi?
Evet.
Oha. Çık lan kapıdan. Çık.
Dur bu gece biraz zombi keseceğim ya.
Hayır gel. Aa şeyler gelmiş. Tam bunları alalım Naruto.
Dur dur hayır hayır.
Al al. Bir, evet evet al.
Bu ne veriyor ya?
Bana, bana, bana versin. Bunları eve sokalım. Gel bunlar işe yarıyor. yarıyor.
Hadi bırak sal geç.
Al bir saniye.
Gel bir uyu.
Bekle bekle. Sallan lan beni. Sallan beni.
Neyse editör. Şimdi biz biraz maden yapalım. Tamam mı? Geri şey yapacağız.
Naruto gel Naruto.
Ney?
Gel şunları bir evine sokalım. Sabah oldu zaten.
Hayır gerek yok. Gel.
Nasıl gerek yok Naruto gel.
Vallahi gerek yok. Onlar bir bize bir sürü var zaten.
Tamam dur şuraya.